Evet arkadaşlar, bugün sizlerle güncel bir konu olan İsrail-Filistin meselesine kısaca önemli noktalara değineceğim arkadaşlar. Gençler, özellikle İsrail baktığımızda Yahudi olarak vaat edilmiş topraklarda ismi geçmiştir arkadaşlar. Özellikle Yahudiler Filistin'de ilk defa tarih sahnesine çıkmışlardır. Ve Yahudileri ilk defa Filistin'den çıkaran ilk çağ uygarlıklarından Mezopotamya uygarlığı Babiller tarafından Yahudiler Filistin'de Nabukadnezar döneminde çıkarılmıştır gençler. Bunu unutmuyoruz. Özellikle İsrail-Filistin meselesine döndüğümüzde ilk defa 1799'da Fransız komutan Napolyon Bonaparte Filistin'de bir Yahudi devleti kurma fikrini öne atmıştır arkadaşlar. Yani ilk defa 1799'da Napolyon arkadaşlar Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasına öne atan kişidir. Ve bu dönemde arkadaşlar Yahudilerin önemli bir lideri olan Tudor Herzl arkadaşlar, Yahudi adlı bir eseri var. Önemlidir. Özellikle Tudor Herzl dediğimiz arkadaşlar Siyonizm fikrinin kurucusudur. Siyonizm ne arkadaşlar? Özellikle Filistin'de Yahudi devleti kurma fikridir. Siyonizm. Siyonizm dediğimiz Yahudi devletini Filistin'de kurmaktır arkadaşlar. Evet. Özellikle bu dönemde Filistin toprakları Osmanlı Devleti'ne aittir. Bunu unutmuyoruz. Yine Tudor Herzl arkadaşlar 2. Abdülhamit'ten Filistin'de toprak talep etmiştir. Fakat 2. Abdülhamit bunu kabul etmemiştir gençler. Bunu da unutmuyoruz. Yine 2. Abdülhamit özellikle Yahudilerin Filistin'e göç etmesini engellemek için ne yapacak? Kırmızı tezkere yayınlamıştır arkadaşlar. 2. Abdülhamit Yahudilerin Filistin'e göç etmesini engellemek için kırmızı tezkere yayınlamıştır. Özellikle cephelerde arkadaşlar Araplar Osmanlı yanında yer almayıp ne yapacak? İngilizlerin yanında yer alacak ve İngiltere Başbakanı Dışişleri arkadaşlar Balfour. Özellikle 1917'de Balfour dekorasyonu yayınlayıp Filistin'de İsrail Devleti'ni resmen kuracaktır arkadaşlar. Resmen Balfour dekorasyonuyla İsrail Devleti kurulması belgelenmiştir. Bunu unutmuyoruz. İsrail Devleti dediğimiz arkadaşlar ilk defa İsrail Devleti'ni tanıyan Müslüman ülke Türkiye'dir. Özellikle 1948'de tanımıştır ve İsmet İnönü döneminde İsrail tanınmıştır arkadaşlar.
Yine Arap ülkelerinden ise ilk defa İsrail'i tanıyan Mısır'dır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Tamam gençler, kesinlikle İsrail-Filistin meselesinde ilk defa ortaya atan Bonaparte'dır. Bu dönemde en önemli Tudor Herzl, Siyonizm fikri, Yahudi devleti kurma Filistin'de. Yine Tudor Herzl 2. Abdülhamit'ten toprak talep etmiş Yahudiler için. 2. Abdülhamit kabul etmemiştir. Özellikle Yahudilerin Filistin'e girmesini engellemek için kırmızı tezkere yayınlamıştır. Ve en son Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Dışişleri Bakanı Balfour Deklarasyonuyla Filistin'de İsrail Devleti kurulmasını belgelemiştir. İlk tanıyan Müslüman ülke Türkiye'dir. İsmet İnönü hükümeti döneminde. Arap devletleri arasında ise Mısır İsrail Devleti'ni tanımıştır. Ve günümüze kadar İsrail-Filistin meselesi gelmiştir gençler.